Merhaba arkadaşlar, ben Selhattin Hoca. Bugün yeni bir Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bugünkü dersimizde değerli arkadaşlar konuları tekrar niteliğinde zor sorular soracağım. Bu videoya çok dikkat edin. Bu videodaki soruları biliyorsanız Türkçeyi neredeyse bitirmişsiniz demektir. Evet, ilk soruyla başlıyorum arkadaşlarım. Evet değerli arkadaşlar, korkuyorum kelimesi yapısı bakımından nasıldır arkadaşlar? Yapısı bakımından deyince neye bakıyorduk arkadaşlar? Basit mi? Türemiş mi? Ya da birleşik mi arkadaşlar? Birleşik mi? Buna bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Hemen ben bunun çözümünü yapacağım değerli arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle ayıralım. Cevap diyelim değerli arkadaşlar. Cevabı çözümünü yapalım. Şimdi bazı arkadaşlar bunu şöyle düşünebilir. Korkmaktan korku, korkuyor ve korkuyorum şeklinde ayırabilir. Şimdi buna korkmak fiil kökü, u fiilden isim yapım eki, korkmaktan korku olmuş değil. Yor kipler değerli arkadaşlar çekim eki, um şahıs ekleri çekim eki. İşte yapım eki aldığı için bu yapısı bakımından buna türemiş diyebilir arkadaşlar. Ancak böyle bir cevap yanlış değerli arkadaşlar. Neden? Şimdi değerli arkadaşlar bunun doğrusu şudur. Korkmak. Şimdi korkmak isim midir, fiil midir? Fiil değil mi değerli arkadaşlar? Şimdi şuradaki yora dikkat edin. Bütün espri bu yorda. Yor bir kiptir. Değerli arkadaşlar kipler Türkçe'de sadece fiillere gelir. Peki hocam buradaki u ne? Buradaki u arkadaşlar yardımcı sestir. Koruyucu ünlüdür. Ben bunu isim yaparsam buradaki kipi isme getiremem. O yüzden buradaki yapım eki değildir. Bunu asla unutmayın. Um bu yine şahıs ekidir. Şahıs ekleri çekim ekidir. Kiplerde çekim ekidir. O yüzden bu sözcük yapım eki almamıştır. Almadığı için de bu sözcük yapısı bakımından basittir. Doğru seçeneğimiz A'dır değerli arkadaşlarım. Evet, ikinci sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Evet, şimdi bir ses bilgisi sorusu sormak istiyorum. Soru iki yazalım hemen şuraya arkadaşlarım. Soru iki olsun. Diyelim ki Mehmet diyorum. Mehmet akşam eve gelirken Top aldı cümlesinde kaç tane ulama vardır? Değerli arkadaşlar, ulamayı soruyorum. Ulama. Yani edebiyattaki diğer ifadeyle vasıl demektir. Şimdi ulamayı hatırlatayım ben size. Ulama neydi değerli arkadaşlar? Bir kelime sessiz bir harfle biter. Diğer kelime sesliyle başlarsa bu ikisini bitişik okumaya biz ulama diyoruz. Sizce bu cümlede kaç tane ulama vardır? Hemen hocam diyecekler. Mehmet akşam derken bakın ünsüz ünlü. Bunu birleştirebilir miyiz? Mehmet akşam olabilir. Akşam eve, akşam eve derken hemen ulamalarımıza bakın. iki. Gelirken top aldım. Şimdi değerli arkadaşlar, ben bu cümleyi yazmaktaki amacım burasıydı. Burada ulama yapamazsınız. Bu cümlede toplam iki tane ulama vardır. Peki hocam ben burada neden ulama yapamam? Değerli arkadaşlar, top aldı kelimesini ulama yaparken şu şekilde söyleriz. Bitişik söyler. Top aldım. Ama bu sefer de anlam karışır. Neden anlam karışır? Bu adam gerçekten top mu aldığı anlarım ya da gerçekten top aldı, yani sakattı, aksaktı anlamlarına gelir. O yüzden burada ulama yapılmaz. Bu cümlede toplam iki tane ulama yapılmıştır demeniz gerekirdi arkadaşlarım. Evet. Diğer soruya geçiyorum arkadaşlarım. Başka bir soruya geçelim. Evet, şimdi diyelim ki güzel bir soru bu da. Mehmetler bize geldi. Birinci örneğimiz. Fatihler ölmedi. İkinci örneğim. Çocuk ateşler içinde yanıyor. Kalemleri çok renkliydi. Anneleri dün İstanbul'dan döndü. Şimdi değerli arkadaşlar, soru şu, lar gördüğünüz gibi beş cümlede de kullandım.
Sizlere sorum şu. Buradaki larlerden hangisi eşittir yapım ekidir arkadaşlar? Hocam larler yapım eki de mi oluyormuş? Evet değerli arkadaşlar. Larler yapım eki olarak kullanılabilir. Hangi durumlarda kullanılır? Değerli arkadaşlarım, anlam ayrı, yapım eki görevinde kullanılması farklıdır. Buna dikkat edin. Siz larler gördüğünüz yere eşittir gil anlamını getirebiliyorsanız yapım ekidir arkadaşlar. Gil anlamı geliyorsa yapım ekidir. Şimdi o zaman ben şuraya Mehmet Gil bize geldi diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. O yüzden arkadaşlar Gil burada larler yapım eki görevinde kullanılmıştır. Peki hocam yapım eki de olsa ya da çekim eki de olsa ayrı mı yazılır, bitişik mi yazılır? Değerli arkadaşlar, larler eki ister buradaki gibi yapım eki olsun ya da buradaki gibi çekim eki olsun, her ikisinde de bitişik yazılır. Herhangi bir sıkıntı yoktur değerli arkadaşlarım. Soru üçe dikkat diyorum. Bu soru gerçekten zor bir soru olabilir arkadaşlar. Evet, şimdi değerli arkadaşlar soru dörde geçiyorum. Soru dörde geçiyorum. Şimdi burada birkaç tane kelimenin size yazımlarını sormak istiyorum. Birinci sorusu. Hoşça kal mı yazmam lazım değerli arkadaşlarım? Hoşça kal diye mi yazmam lazım? Hangi kutucuğu işaretlemem gerekir? Değerli arkadaşlarım, hoşça kal kelimesi ayrı yazılır, bitişik yazılmaz. Başka bir örnek değerli arkadaşlar. Yüzyıl kelimesi ve yüzyıl kelimesi nasıl yazılır? Değerli arkadaşlarım, yüzyıl kelimesi her ikisinin yazımı da doğrudur. Nasıl doğru? Eğer siz yüzyıl kelimesini eşittir asır anlamında kullanıyorsanız bitişik yazarsınız. Yani şöyle düşünün, yirmi birinci yüzyıl gibi. Peki hocam buradaki yüz kelimesini ben sayı olarak kullanırsam bu sefer de arkadaşlarım ayrı yazarım. Mesela yüz yıllık bir bina şeklinde kullanabilirim. Ya da yüz yıl oldu. Bu yüz gördüğünüz yere eşittir doksan, seksen, altmış, kırk gibi şeyler, başka sayılar getirebiliyorsanız buradaki arkadaşlar sayı sıfatıdır. Sayı sıfatı olduğu için de arkadaşlar ayrı da yazılabilir. Bunu unutmayalım.
Devam edeyim arkadaşlar. Buna benzer bir tane daha örnek vermek istiyorum. O da bugün kelimesi. Bugün kelimesi de değerli arkadaşlar bitişik ve ayrı yazılabilir. Eğer ben bugün içinde bulunduğum günü kastediyorsam bitişik yazarım. Ama ben buradaki buyu işaret sıfatı olarak kullanıyorsam o zaman ayrı yazarım. Bunu kesinlikle unutmayalım. Evet, başka bir örnek. Yapayalnız kelimesinin bu şekilde mi yazmam lazım ya da yap yalnız mı demem lazım? Buna benzer başka bir örnek sapa sağlam ya da arkadaşlar sap sağlam şeklinde. Değerli arkadaşlar, bu biliyorsunuz bir pekiştirilmiş sözcük kullanımıdır. Bunun her ikisi de doğru kabul edilir arkadaşlar. Herhangi bir yanlışlık yoktur. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Evet, başka bir örneğe geçiyorum değerli arkadaşlarım. Hemen bakalım. Soru beş diyelim şuraya. Hemen. Şimdi güzel bir soru bu da değerli arkadaşlar. Bakalım sorumuza. Türk Dil Kurumu'na diyelim. Şuradan ayırayım. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu diyelim. İstanbul Valiliği ne diyelim? Avrupa Birliği ne diyelim? Atatürk Üniversitesi'nin diyelim. Sorumuz şu değerli arkadaşlar. Hangisinin yazımı doğrudur? Değerli arkadaşlar, bir kuralımız var. Kural şu. Eğer biz bir kurum ya da ya da ayrı yazıyorum, kuruluş yazıyorsak, kuruluş, bunlara gelen ekler ayrılmaz. Yani bunun yazımı yanlış, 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 yanlış. Bunun tek istisnası arkadaşlar Avrupa Birliği'dir. Avrupa Birliği tek başına istisna olarak kabul edilir ve üzerine gelen ek ayrılır. Ama diğerlerinde böyle bir ayrım yapamazsınız değerli arkadaşlarım. Evet, bu soruyu da geçiyorum.
Evet. Soru altı. Hemen bakalım başka bir örneğimize. Saatlerle ilgili değerli arkadaşlar bir soru sormak istiyorum sizlere. Saatlerin yazımı ile ilgili. Bakalım şimdi. on beş sıfır sıfırda on beş sıfır sıfırda on beş D olsun, on beş D olsun, on beş e, T olsun. <laughs> Bu çok uzunmuş. on beş T olsun arkadaşlar. Hangisinin yazımı doğrudur? Şimdi kuralımız şu değerli arkadaşlar. Saat ve saat ve değerli arkadaşlar dakikalar arasına nokta gelir arkadaşlar. Nokta gelir. O yüzden iki nokta olan şıkları elememiz gerekir. Şimdi ikinci bir özellik bileceğiz. Saatlerde değerli arkadaşlar sıfırlar okunmaz. Yani sıfır sıfırda diyemeyiz. Bunu deneyeceksiniz. Peki hocam doğru cevap hangisi? Değerli arkadaşlar doğru cevabımız bu. Neden? Ses bilgisinde üç, dört, beş, kırk, kırk üç, kırk dört, kırk beş gibi, altmış, yetmiş gibi saat, dakika, tarih, yıl neyse arkadaşlar. Bunlarla biten sayı ve rakamlardan sonra gelen eklerde ünsüz sertleşmesi olur. Neden? Çünkü bu üç derken fıstıkçı Şahap'la biter. dört fıstıkçı Şahap'la biter. beş fıstıkçı Şahap'la biter. İşte o yüzden biz bunlardan sonra gelen sıfırlarda okunmadığı için sertleşme yapmamız gerekir. O yüzden biz bunu on beş T şeklinde ifade etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlarım. O yüzden saatlerde bir şeye dikkat edecekmişiz. Tek nokta kullanacağız ve sıfırları okumayacağız. Sonu üç, dört, beş ile bitiyorsa da ünsüz sertleşmesine uğratarak T şeklinde ifade etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Evet, diğer bir soruma geçmek istiyorum. Soru yedi. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle bir cümle yazayım öncelikle. Diyelim ki banyo yapıp yapıp tırnaklarımı kestim.
Bu başka bir cümle. Balkonda bir sigara yaktım. Kuşlar telefon tellerine konmuş. Bir hilal uğruna Ya Rab ne güneşler batıyor. Değerli arkadaşlar, sorum şu. Bu cümlelerin hangisinde ya da hangilerinde ad aktarması yapılmıştır? Ad aktarması diğer bir ifadeyle neydi arkadaşlar? Ad aktarmasının diğer adı mecazı mürsel değil mi arkadaşlar? Mecazı mürsel diye geçerdi arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım cümlelerimize. Banyo yapıp tırnaklarımı kestim. Değerli arkadaşlar, burada ad aktarması var mı? Evet var. Şimdi ne yapıyor? Tırnaklarımı kesti diyor. Şimdi bir bütünün tamamını söylüyor. Ama burada kastedilen tırnakların tamamı değil, tırnak uçlarını kesti. Yani bir parça bütün ilişkisi vardır değerli arkadaşlar. Burada o yüzden ad aktarma var diyeceğiz. Balkonda bir sigara yaktım. Aynı mantık. Ben sigara yakmadım. Sigaranın ucunu yaktım değerli arkadaşlar. Yine parça bütün ilişkisi vardır burada. Kuşlar telefon tellerine konmuş. Aynı mantık. Telefon tellerinin tamamını söylüyorum ama kuşlar bu tellerin bir kısmına konmuş. O yüzden değerli arkadaşlar burada da var. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Hilal. Evet, hilal arkadaşlar bayrağımızın nedir? Sadece bir parçasıdır. Ama burada da var yine parça bütün ilişkisi. Uzun lafın kısası değerli arkadaşlarım, bu dört cümlenin tamamında ad aktarması var diyeceğiz. Diğer ad aktarması da var. İç dış ilişkisi, işte sobayı yaktı, işte sanatçı eser, şehir insan ama ad aktarma sorularında en zor sorular parça bütün ilişkisinden geliyor değerli arkadaşlarım. Evet, bir soru daha sorayım sizlere. Şimdi değerli arkadaşlar, soru sekiz diyelim. Bu benim hoşuma giden soru tiplerinden bir tanesi. Makla, makta, mekte. Bu ikisi çok karışıyor değerli arkadaşlarım. Nasıl karışıyor? Şimdi değerli arkadaşlar, bu mak isim fiil ekidir.
İsim fiil eki. Ve isim fiil ekleri yapım ekidir. Yapım eki. Yani ne hocam isim fiil ekleri? Hatırlayın, ma, ış, mak ekleridir. Bu ek arkadaşlar üzerine geldiği bütün sözcükleri isim yapar. Mesela gelmek. Arkadaşlar bu artık isim olmuştur. Mesela hasta olmak. Arkadaşlar bu artık bir birleşik isimdir. Bunu unutmayın. Affetmek büyüklük ister. Bu bir birleşik isimdir. Hocam yardımcı fiil değil mi? Fiil ama makmeki aldıktan sonra isim olmuştur. Bunlar isim ve bunlar yapım ekidir. Bunu unutmayalım. Ama arkadaşlar şuraya dikkat edin. Makta mekte eşittir. Yor anlamına gelen çekim ekidir. Bu çok önemli. iki bin on altı K P S S lisans sorusudur bu. Şimdi değerli arkadaşlar, gelmekte kelimesinde yapım eki yoktur, çekim eki vardır. Ama ben de sizinle gelmek istiyorum deseydim o zaman buradaki makmek yapım eki olurdu. Bunu asla aklınızdan çıkartmayın değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. Ama ara ara bu şekilde tekrarlar yapacağım ve güzel sorularla karşınıza olmaya çalışacağım. Şimdilik herkese hoşça kalın diyorum arkadaşlarım. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.